Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Öfkeyi yutmanın faziletiyle alakalı bölüme geldik. Muaz bin Enes radıyallahu anh'un rivayeti. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle men kezame gayzan ve huve yakdiru ala en yunfizehu da'ahu Allahu ala ru'usil halâiki yevmel kıyameti hatta yuhayyirahu fi eyyil huri şâ'e. Her kim gücü yettiği halde öfkesini tutar ve kimseye zarar vermez ise Allahu Teala o kimseyi kıyamet gününde herkesin önünde çağırarak dilediği huriyi almakta kendisini serbest bırakır. Hadisimizi İmam Tirmizi ve İbn Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu: مَا مِنْ cür'atin a'zama ecran indallahi min cür'ati gayzin kazamaha abdun ibtiga vecihillahi azze ve cel. Mümin bir kulun sadece Allah'ın rızasını kazanmak için öfkesini yutması Allah katında sevap bakımından çok büyüktür. Bu hadisi de İbn-i Mace rivayet ediyor. Ebu Derda radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi: Kâle kultu ya Resulallah dulleni ala amelin yudkhiluni cennete. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem la tagdab ve lekel cennet. Dedim ki ya Resulallah, beni cennete koyacak bir ameli göster. Resulullah aleyhisselam da kızma, sana cennet var buyurdu. Bu hadisimize İmam Tabarani Mu'cemül Evsat'ında rivayet ediyor. Abdullah bin Amr radıyallahu anhum'an rivayeti şöyle dedi: Kâle kultu ya Resulallah ma yemna'uni min gadabillah kâle la tagdab. Dedim ki ya Resulallah, beni Allah'ın gazabından koruyacak şeyi söyle. Efendimiz Aleyhisselam da kızma buyurdu. Bu hadisimize İbn Hibban rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi et ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.